Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deliksiz iğne nasıl bağlanır onu göstereceğim. Kolay bir düğüm tekniği. Şöyle bir dakika. Misinamızı alalım. Ee, iğnemizi böyle tutuyoruz ilk başta arkadaşlar. Ondan sonra şöyle misinayı yuvarlak yaptık mı tamamdır. Sonra şöyle bir yuvarlak oluyor. Sonra arkadaşlar ipimizi böyle üzerinde sarmaya başlıyoruz. Sıra sıra yavaş yavaş. Bitene kadar. Sonra şu delikten geçiriyoruz. Tamamdır. Sonra e, düğüm açılmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Sonra yavaşça pense yardımıyla bir tane, heh, tamamdır. Sonra bunu yavaşça şöyle buraya getirdik mi? Evet arkadaşlar, düğümümüz tamamdır. Şöyle kolay bir düğüm tekniği oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bakın şöyle. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.